Merhaba elektrikli araç kullanıcıları. NRGkick Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bundan önceki videolarımızda NRGkick'in tarihçesinden ve özelliklerinden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise tek bir NRGkick'in her yerde nasıl çalışabildiğini anlatmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi cihazımız 3 kablo boyunun dışında 6 farklı da başlık seçeneğiyle geliyor. Bu başlıklardan kırmızı olanlar trifaze, mavi olanlar monofaze, siyah olan ise bu görmüş olduğunuz şuko, bu da tip 2 soketimiz. En baştaki görünen 22 kW güç alabildiğimiz 32 amper 5 kutuplu ucumuzla başlayalım. 32 amper 5 kutuplu ucumuzla cihazımıza bağladığımızda her fazdan 7,5 kW güç alır ve toplamda da 22 kW güç üretebiliriz. Bu gücü alırken cihazımız, görmüş olduğunuz gibi şurada cihazımızın kendi ana bir gövde başlığı ve buraya bağlanabilen akıllı uçlarımız. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şu yarık kısmı ve balık sırtı kısmından cihazımızı takıyoruz ve cihazımız 22 kW güç veriyor. Piyasadaki en güvenli şarj ünitesi derken bunu nasıl sağladığımızı da birçok videoda ve Reels'te anlatmaya çalıştık ama burada tekrardan anlatalım. Cihazımız 3 farklı elektronik kartla gelmektedir. 1. Ataşmanların üzerindeki NFC kartlar ve elektronik devresi. 2. Cihazın kendi başlığındaki NFC kartı ve gövdesi. 3. Cihazın kendi elektronik kartı ve gövdesi. Buradaki görmüş olduğunuz elektronik kart ve NFC ne işe yarıyor? Elektriği fişe bağladığınız noktada, buradaki cihazımızdan göstereyim şurada. Gördüğünüz gibi cihazımızı bağladık. Elektrik geliyor. Fakat şurada cihazımızın kendi başlığı ve ataşmanımız var. Elektriği bu noktada tamamen kontrol altına alıyoruz. Akıllı başlığımız ve cihazımızın başlığı burada gelen elektriğin fazını, amperini, voltajını, ısısını, herzini, kilovatını, her şeyini kontrol ederek aracınıza doğru ve güvenli bir elektrik ulaşmasını sağlıyor. Herhangi bir problem olduğunda ise elektriği tam olarak az önce de ayırdığım gibi şu noktada burada kesiyor ve tesisatınızı, aracınızı ve kendisini koruyor. Diyebilirsiniz ki en ufak bir aksilik oldu, fazlardan biri yok.
Veya bir faz düşük geliyor, bir faz fazla geliyor. Bunlar NRGkick için problem değil. NRGkick bunların hepsini kontrol eder. Bunlar da aracınıza zarar vermeyecek, elektrik tesisatınıza zarar vermeyecek bir durum var ise aracınızı şarj etmeye devam eder. Siz 22 kW takmışsınızdır ama o an elektrikten 22 kW alamıyordur. Yani 32 amper gelmiyordur da 10 amper geliyordur, 16 amper geliyordur. Fazın biri düşüktür, biri fazladır. Ney verebiliyorsa bunu aracınıza vermeye devam eder NRGkick. İkinci ataşmanımız ise yine kırmızı başlıklı olan fakat 16 amper olan, yani maksimumda 11 kW alabildiğimiz ikinci ataşman başlığımız. Burada dikkat ederseniz bir önceki üründe, yani 32 amper olan da faz başına 7,5 kW güç alırken bu ataşmanı taktığımızda ise 3,5 kW güç alıyoruz. Bunun da sebebi zaten dikkat ederseniz pinleri daha ince, bağladığınız prizin yuvası daha düşük, 32 amperde ise daha kalındır. Yani daha kalın bir kabloyla gelinmiştir. Burada ise daha ince bir kabloyla gelinmiştir. Peki ben 22 kW başlığı aldım. 11 kW alamaz mıyım? Tabii ki alırsınız. Bunu app üzerinden ayarlayabilirsiniz. Aracınız 11 kW ise zaten otomatikman 11 kW verir. Bu nedenden dolayı iki başlığı birden almanıza bizce gerek yok. Diyorsanız ki benim sanayimde 16 amper 5 kutuplu priz var. Evimde de bu var. O yüzden alabilirim. Tercih sebebi olabilir. Şimdi bir de monofaze başlıklarımıza bakalım. Öncelikle yine 32 amper fakat bu sefer 3 kutuplu monofaze başlığımız. 32 amper 5 kutupludan da hatırlayacağınız gibi her fazdan zaten maksimumda 7,5 kW güç alıyoruz. Burada da bir faz geldiğine göre otomatikman 7,5 kW alabiliyoruz. Peki bunu almanıza gerek var mı? Eğer yine 32 amper 5 kutuplu ucunuz varsa bunu da birkaç slide sonrasında göstereceğim. Onu monofaze bağlayarak yine 7,5 kW almaya devam edebilirsiniz. Üçüncü monofaze başlığımız ise yine 16 amper 3 kutuplu. Burada da hatırlarsanız 22 kW ve 11 kW'da bir faza 7,5, diğerine 3,5 geliyordu. Haliyle yine 16 amper oldu ve tek faz geldiği için maksimumda 3,5, 3,7 kW güç alabiliyoruz bu başlığımızdan da. Az önce de söylediğim gibi benim 32 amper 5 kutuplu ucum var ama monofaze hattım var evimde. İş yerimde de trifaze var. Yazlığımda da monofaze var. Köy evimde de trifaze var. Şimdi bunların hepsi için ayrı bir başlık almanıza gerek yok. Bu başlık bunların hepsinin işini size görecektir. Tek dikkat etmeniz gereken konu 32 amper 5 kutuplu fişiniz olmasıdır. Bunu trifazede bağlarken 5x6 kabloyla 25-30 metreye kadar, monofazede bağlarken ise 3x6 kablo ile bağladığınızda monofazede sadece L1'i bağlıyoruz. L2, L3'ü boş bırakıyoruz. Yine söylediğimiz gibi tek bir fazdan 32 amperde maksimumda 7,5 kW alıyoruz. Ve haliyle cihazımız bize 7,5 kW yapıyor. Şunu şöyle hayal edebilirsiniz. Sitede yaşıyorsunuz. Evinizde monofaze sayaç var. Evinizdeki sayaçtan 3x6 kablo çektiniz. 32 amper 5 kutuplu fişi aldınız, taktınız. Evinizde 7,5 kW'la arabanızı şarj ediyorsunuz. Bunun yanında iş yeriniz var. Oraya gittiniz, orada da trifaze sayacınız var. Yine aynı 32 amper 5 kutuplu fişi alıyorsunuz. Bu sefer 5'li kablo çekip bağladığınızda 22 kW'a kadar güç almaya devam ediyorsunuz. Bunu da anlattıktan sonra ya benim hiç bunlara imkanım yok. Sadece ev tipinde şarj edebilirim. Bu da tabii ki NRGkick'te mümkün. Fakat piyasada gördüğünüz ve baktığınız şukoların şu başlık kısmı, birincisi hiçbirisi bu kadar uzun değil. İkincisi hiçbirinin başlığı bu şekilde değil. Evet, hepsinin ev tipi priz ucu bu şekilde ama bu taraf farklı. NRGkick piyasadaki en güvenli şarj ünitesi derken monofazede ev tipinde dahi şukomuzun içerisinde bir NFC kart ve elektronik devremiz var. Bu bizim cihazımızın haberleşmesini, elektrikli bir problem varsa buradan önüne geçmeyi sağladığı için bunu da orijinalinde kullanmakta fayda var. Ev tipinde bildiğiniz gibi evlerimizdeki elektrik tesisatları genelde 3x1,5, 3x2,5 kabloyla olduğu için bu şukolarda genelde böyle 3x1,5, 3x2,5 kablolarla yapılmıştır. Ve bunda da alabileceğiniz maksimum güç 3 kW'ı geçmez. Son olarak ya şimdi bütün prizlerde kullanabiliyorum ama aracımda NRGkick var. Ben de seyahate çıktım. Bir AVM'ye denk geldim. Bir AC bir istasyon var. AC istasyon. Ama tip 2 kablom yok. Yine problem yok. NRGkick tip 2 akıllı ataşmanını aynı şekilde cihaz bağlantımıza taktığımız zaman NRGkick bildiğiniz tip 2 kablosuna dönüşmektedir. Bu soketi herhangi bir wallbox'a, diğer tarafında aracınıza taktığınız zaman ticari veya herhangi bir arkadaşınızın, iş yerinizin duvar tipi wallbox'ında NRGkick'i kullanmaya devam edebilirsiniz. Son olarak ya ben genelde kışın evdeyim.
Cihazı da sürekli arabaya almak istemiyorum ama çıktığım zaman da alayım. Almadığım zaman da duvarda kalsın. Duvar tipiymiş gibi görev görsün dediğiniz zamanlar olacaktır. Bunun için de NRGkick duvar askı aparatı mevcut. NRGkick'inizi asma kilitle kilitlenebilen bu duvar askı aparatı vasıtası ile duvara sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde üst tarafını aparatımıza sokuyoruz. Burayı kapattık. Zaten duvarımızda bir prizimiz mevcut. Prize taktık ve kilitledik. Kablomuzda görüntü kirliliği yaratmasın, yerde kirlenmesin diye düşündük. Bunu da bu şekilde astığımızda NRGkick'imiz duvarda sabit bir wallbox gibi olmaktadır. Artık yazlığa gideceğiz. Duvarla bir işimiz yok. Arabada da bir kargaşa, dağınıklık istemiyoruz. O zaman da cihazımızı seyahat çantasına koyuyoruz. Akıllı ataşmanlarımızın hepsini varsa veya yoksa bir tanesini çantamızın üzerindeki yere sabitliyoruz. Cihazımızı sağa sola kaymasın, cihazın için, çantanın içinde dağınık bir görüntü olmasın diye klipsleriyle yerine sabitliyoruz. Çantamızı kapatıp tek bir NRGkick'le bütün işimizi çözüyoruz. CEO'muz Dietmar'ın da dediği gibi elektrikli araba varsa bu arabanın her yerde şarj olabilmesi gerekir. Bunu sağlamak için de tek bir NRGkick yeter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.